Herkese merhabalar, iyi çalışmalar. Şekildeki düzenekte K L M dişlerinin yarıçapları sırasıyla verilmiştir. K L dişleri eş merkezlidir. G ağırlıklı X cismi F kuvvetiyle dengede olduğuna göre de F ile G arasındaki ilişki nasıldır? Arkadaşlar burada F kuvveti bir iş yapmak istiyor. Fakat sistemi döndüremiyor. O zaman herhangi bir enerji sağlamadığına göre F kuvvetinin pozitif anlamda yaptığı iş büyüklüğü X cisminin negatif anlamda yaptığı iş büyüklüğüne eşit olmalıdır. Biliyoruz ki yapılan iş arkadaşlar kuvvetle alınan yol çarpımına eşitti. Burada dönen cisimler olduğu için alınan yolu tur sayısı çarpı çevresi şeklinde bulacağız. Fakat iki pi her x ve hem x hem de y cismi için aynı olduğu için iki pi sabit olacaktır. O zaman biz kuvvet, tur sayısı ve yarıçapları çarpımını birbirine eşitlemeliyiz. Tur sayılarını nasıl bulacağız? Normalde dengede. Ama tur attığını düşünseydik kaç tur atardı? R ve iki R birbirlerine bağlı olduğu için şu R yarıçap iki tur atarsa iki R yarıçaplı bir tur atmak zorunda. iki tur atan L ile K eş merkezli olduğu için bu da iki tur atmak zorunda. Şöyle bir kolaylık yaparız. X cisminin ağırlığı G'dir. G ağırlıklı X cismi iki R yarıçaplı dişliye bağlı ve bu dişli iki tur atıyor. G ağırlıklı cismi iki R yarıçaplı K'ya bağlı ve K iki tur atıyor. Eşit olmalı. F kuvveti M dişlisine bağlı ve bu iki R yarıçaplı ve bu iki R yarıçaplı M dişlisi de bir tur atıyor. Buradan G çarpı iki eşittir F yapacaktır. F dediğimiz şey demek ki